Arkadaşlar selamünaleyküm. Bugün günlerden cumartesi, bayramın üçüncü günü. Yine uzun bir aradan sonra köye geldim arkadaşlar. Size köydeki nevalelerimizi çekmek istiyorum arkadaşlar. Şurasını beyim şu naneleri kökleyip de getirmişti. Bir de içeride de kurutmak için toplamış. Şunlar nanelerimiz, bunlar yer, yer elmaları. Şuralara ekmiş fidan. Marul fidanları, domates fidanları. Ya kabak ya da salatalık galiba. Bunlar da bar bezelyelerimiz arkadaşlar. Buraya yer fıstığı ekmiş. Bunlar da sümbül. Nanelerimiz gördüğünüz gibi. Bunlar da pazı arkadaşlar. Pazılarımız böyle kendiliğinden çıkıyor. Bir senesi ektik. Bir daha hep kendisi çıktı. Bu da roka. Baklalarımız. Maşallah bu sene çok güzel tuttu baklalarımız arkadaşlar. <clears throat> Bu da reyhanımız, sarımsağımız yine, biberiyemiz, ceviz, bu da ceviz ağacı arkadaşlar. Böğürtlenlerimiz, enginarımız, soğan, bunlar da üzüm ağaçlarımız. Kayısı bunlar da arkadaşlar. Burası da mısır. Bunlar da enginarlarımız bu sene maşallah güzel oldular. Karşıda görüyorsunuz papatyalar açmış. Kayısılarımız da arkadaşlar görüyorsunuz. Şurası şöyle üzüm. Buraya beyim şu yukarı ekmiştik ama buraya yine nohut ekmiş. Şu sıraya patlıcan ekmiş beyim. Biber, orası da biber, domates iki sıra, üç sıra domates ekmiş. Arkadaşlar burası da bizim köy evimiz. Bu da armut, çok güzel bir armut çeşidi arkadaşlar bu da. Bu da aynen onun gibi armut o da. Bu da ayva ağacımız arkadaşlar. Ceviz ağacımız. Arılarımız kışın gitmişti arkadaşlar. Ama yine maşallah gelmişler. Hoş gelmişler. Bu da şanlı bayrağımız. Bu da mürdümeri ama mürdümeriğinde bu sene herhalde bir hastalık gibi bir şey oluşmuş. Ondan olmamış. Mürdümeri. Bu da badem ağacımız. Bu da eriğimiz. Eriklere bakabilirsiniz arkadaşlar.
Beyim böyle dikmiş buralara. Şuraya da korkuluk yapmış eşim. Şimdi serinde <clears throat> şey ağaç meyveleri, sebzelerimizi sulu. Bu da hünnap. Bu da dut ağacımız. İnşallah yemeği Rabbim nasip eder. <clears throat> Bunlar da yer elmalarımız arkadaşlar. Kendiliğinden çıkıyor işte. Ceviz ağacımız. Burada da yine de e, e, nohutlarımız var. Bu da
O tüpe dikkat et hanım.
şeyimiz, korkuluğumuz. Beyim yapmış bunu. Bu da sirkeli otu deniliyor. Kavrulup da yumuşalı güzel oluyor arkadaşlar. Burası da, bunlar da soğanlarımız. Soğan az var burada da sarımsak. Biraz toplamayı düşünüyorum. Baklalarımız bu sene çok güzel verim verdi arkadaşlar. Toplayıp eve götürün inşallah biraz. Bakar mısınız maşallah Allah'ım toprağa kuru veren can Allah'ım bizlere ne hikmetler sunmuş. Biz ama yine de verilen nimetlerin kıymetini bilmiyoruz arkadaşlar. Eşim kök yapsın diye sarımsakları şu şekilde bağlamış. Bu da şeftali ağacımız arkadaşlar. Şuraya eşim çok güzel bir düzenek hazırlamış. Salkım domatesler için. Kargıları yetmediği için şurayı yapamamış. Ama kargı bulup da şey yapacak yani. Bunlar da soğanlarımız. Onlar da kök salsın diye böyle kırmış belim, böyle yatırmış onları. Fehim, bu elma ağacı mı? Ne ağacı bu?
Elma ağacı.
Bu da elma ağacı. Bunlar da eşim böyle köklerini sar... Ee, söyleyemedim. Saman koymuş böyle köklerine. Fehim, bu neydi? Bakla mı bu?
Ha?
Bu bakla değil değil mi?
Fasulye onlar. Bamya, fasulye.
Fasulye. Bu fasulye. Şurası da şu sırada bamya arkadaşlar. Burada da gördüğünüz gibi. Kışın eşim bu ıspanakları ekmişti ama kışın bir verim alamadık bu ıspanaklardan. Bunlar da bezelyelerimiz arkadaşlar. Yine de hayran kaldım bunlara arkadaşlar. Bakar mısınız? Rabbim ne güzellikler yaratmış bizler için. Papatyaların güzelliğine, kuş sesinin güzelliğine arkadaşlar bakar mısınız? Çok güzel. Şuraya bakın arkadaşlar. Çok muhteşem. Buraya da eşim kazmış. Bakalım buraya yeni bir şeyler ekecek ama ne ekecek? Bu da zeytin ağacımız. Şurası da tavuk almayı düşünüyor eşim. Buraya kümes yapmak istiyor. Çocuklara organik yumurta yedirmek için.
<clears throat> Burası da yine marullarımız arkadaşlar. Burası, Fehim burası ne? Burası fasulye arkadaşlar. Bunlar da patatesler. Patatesleri az ekmiş eşim ama olsun. Şu tarafta da nar ağaçlarımız var arkadaşlar. Bu da hünnap. Çok güzel bir meyvesi var hünnapın. Bu da mercan köşkü. Çok güzel bir kokusu var. Karın ağrısına, çocukların affedersin kusmasına çok iyi geliyor. Şöyle şöyle aradan geç yapayım. Şurada da çileklerimiz var arkadaşlar. Bu da lavanta. Çileklerimiz gördüğünüz gibi arkadaşlar. <coughs> Bakar mısınız? Rabbim ne güzellikler yaratmış Allah'ım. Allah'ım sana şükürler olsun, ne güzel şeyler yaratmış ya Rabbim. Bunlar da şuraya beyim.